G T A beş en kolay para kasma serisinin dördüncü bölümüne hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videonun en başına şunu söylemeden geçemeyeceğim. Birazdan görecekleriniz herhangi bir hile veya modla yapılabilen şeyler değil. Eğer herhangi bir platformdan bu oyuna sahipseniz zaten birazdan göstereceğim yöntemleri siz de gönül rahatlığıyla uygulayabilirsiniz. Bunu söylemek istedim çünkü bir önceki attığım bölümde veya ondan önceki bölümlerde yapamayan arkadaşlar yalandır, olmuyor, mod kullanıyor, hile yapıyor tarzında kötü kötü ithamlarda bulunmuşlar ama dediğim gibi bu oyunun bize sunmuş olduğu bir hizmet, öyle düşünebilirsiniz. Ben de bu hizmeti size video halinde aktarmaya çalışıyorum. Bazı çantalarda şans faktörü çok önemli olacak. Bu benim elimde olan bir şey değil. Bazılarını bir seferde, bazılarını beşinci seferde bulabileceksiniz ama dediğim gibi göstereceğim yerler ve yöntem tamamıyla yüzde yüz olarak hilesiz, hurdasız efendim. Şimdiden herkese iyi seyirler. Birazdan tekrardan birlikteyiz. Şimdi ilk yöntemimize geçiyoruz. Öncelikli olarak kendinize bir deniz aracı bulmanız gerekiyor. Dilerseniz şu an benim göstermiş olduğum yerden, dilerseniz de kendi bildiğiniz bir yerden, kayıktır, teknedir, jet ski'dir, orasını size bırakıyorum. Bulup göstermiş olduğum haritada belli başlı yerler olacak. Buradaki para çantalarını bulup videonun sonunda hep birlikte zengin bir şekilde buradan ayrılacağız. Seslendirmesini sonradan yaptığım için uzun uzun konuştuğum bir bölüm olacak. Yaklaşık on dakikalık. Lütfen kusura bakmayınız. Çünkü bazı yerlerde size önemli bilgiler vermem gerekiyor. İşte burada ölümsüzlük yazın, burada köpek balığı saldırıyor gibisinden. Haritadan görmüş olduğumuz yeri işaretliyoruz. Şu an görüyorsunuz zaten sizler de. Jet ski'mden iniyorum ve direkt dalıyorum. Görmüş olduğunuz üzere daldığım yerin direkt altında bizi bir deniz aracı bekliyor ve çanta direkt oradan parıldıyor. Videonun en başına belirttiğim gibi bazen bir, birinci seferde, bazen beşinci seferde bulabileceksiniz. Bu kesinlikle benim veya sizin elinizde olan bir şey değil. Tamamıyla şans faktörü. Şu an yirmi beş bin dolarımızı aldık ve ilk yöntemimizi tamamladık. İkinci para çantası ise birazcık haritanın sol üst kısmında kalıyor. Bir sivrilik var görüyorsunuz. Şu an ben bilerek orada duruyorum. Çünkü buradan da kendinize bir deniz aracı alıp göstermiş olduğum bölgeye doğru gidebilirsiniz. Yani insanlara yardımcı olmayı seviyorum. Çoğunuzdan geri dönüş aldım bugüne kadar. Çünkü gösterdiklerim gerçek olan şeyler. PlayStation dörtten oynuyorum ve PlayStation dörtte tabii ki mod kullanamıyorsunuz. Buraya dilerseniz ölümsüzlük şifresini kullanıp da dalabilirsiniz. Ben yazmadım ama kendinize güvenemiyorsanız burada yazmanızı öneririm. Zaten videonun sağına soluna bir yere o şifreyi bırakacağım. Şurada yazın, şurada yaz-, yazmayın diyeceğim sizlere. Tabii ki takdir sizin olacaktır. Bu yöntemimizi tamamladık. Sıra diğerinde.
Üçüncü para çantası şehrin tam ortasında yer alıyor aslında. Göstermiş olduğum yeri işaretleyiniz. Birazcık yavaş geçmişim buraları, herkes daha net anlayabilsin diye. Ve sonradan tabii ki videoları seslendirmek benim için daha zor oluyor. Çünkü alışkın olduğum bir ortam değil. Direkt görüyorsunuz, koşup atlıyorum. Burada ölümsüzlüğe tabii ki kesinlikle gerek yok. Çünkü çok sığ bir yerde yüzüyoruz. Bakın ileride bir para çantası bizi bekliyor. Bu para çantasında yanlış hatırlamıyorsam yedi bin beş yüz dolar alıyoruz ki evet. Bu yöntemimizde, yani bu çantamızda böyleydi. Dördüncü para çantası biraz önce sivri kısım daldığımız yerin alt kısmında, yani askeriyenin olduğu tarafta yer alıyor. Gösterdiğim yerden kendinizi sabitleyip dilerseniz böyle, dilerseniz de kendime güveniyorum derseniz öteki, öteki türlü işaretleyip dalabilirsiniz. Ben burada ölümsüzlük kullandım görmüş olduğunuz üzere. Çünkü almam gereken çanta, bir yanlış hatırlamıyorsam uçaktı. Uçağın birazcık iç, iç kısmında yer alıyor. Buradan gidip görüyorsunuz çantamızı rahat bir şekilde alıyoruz. Tekrardan hatırlatıyorum, bazıları bir seferde, bazıları birden fazla kez denediğinizde oluyor. Bunu karakterinizi öldürüp tekrar tekrar deneyip bulmanız gerekiyor. Ama şöyle bir sıkıntı da var. Karakterinizi her öldürdüğünüzde bir hastane ücreti kesiliyor sizden. Onu da artık nasıl çözersiniz bilemiyorum. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Tekrar yukarı çıkıp denizin, yani bulmuş olduğunuz, kullanmış olduğunuz araca binip oradan tekrardan gidip gelebilirsiniz. Size kalmış. Beşinci yöntemimiz, tekrardan haritayı kendime göre işaretliyorum. Sağ yukarıda en üst kısımda görüyorsunuz, oradan kendimi hizaladım ve çıkış yaptım. Şimdi burayı dikkatli dinlemenizi istiyorum. Burada ölümsüzlüğü kesinlikle bir kere yazın çünkü görmüş olduğunuz üzere çok dibe dalıyoruz. İkinci söyleyeceğim şey köpek balığı saldırısı. Yani burada mutlaka bir köpek balığı başınıza dert oluyor. Şu an bana olmadı ama daha önceden geldiğimde olmuştu. Deneme amaçlı gidiyorum böyle bakmak için. Kesinlikle ölümsüzlüğü yazmayı unutmayınız. Köpek balığı gördüğünüzde de gidebildiğiniz kadar derine gidip köpek balığından uzaklaşmaya çalışın. Çünkü tek seferde karakteriniz ölüyor. Geldiğiniz yol, kullandığınız araç veya herhangi şey, herhangi bir şey hepsi çöp oluyor. Ve görmüş olduğunuz üzere tekrardan oldukça derine iniyoruz. Burada ölümsüzlüğü tekrardan belirtiyorum. Yazmayı unutmayınız.
Sıra geldi altıncı çantamız. Aslında ben yöntem yöntem diyorum ama siz beni anlayın. Aslında hepsi birer para çantası. Tekrardan kendimi işaretledim. Ve şu an dalıyorum. Görmüş olduğunuz üzere burası da oldukça derin. Burada da kesinlikle ölümsüzlük şifresini yazmayı unutmayın. beş dakikada hemen işinizi halledip sonra ölümsüzlük şifresini tekrardan yazıp kaldırabiliyorsunuz. Çünkü beş dakika beklemek istemez kimse. Buradaki para çantası görmüş olduğunuz konteynerin içine gizlenmiş. Buradan da on bin dolarımızı aldık. Güzel bir şekilde karımızı yapmaya devam ediyoruz. Özellikle oyunun en başında diyelim ki ilk görevi bitirip hemen dediniz ki ben bana para lazım, işte araç alacağım, silah alacağım. Bu videoyu izliyorsunuz. Oyunun en başında kafadan bir yüz elli bin, iki yüz bin dolarla bir sıfır önde başlıyorsunuz. Geldik yedinci para çantamıza. Bu birazcık daha şehre yakın. Görüyorsunuz şurada bir adacık var. Kendimi tekrardan haritada işaretliyorum. Ki birçok yerde haritada aslında görmüş olduğunuz üzere bende açık değil. Çünkü oyunda sıfırdan bir hesap açtım. Yani normalde görev yapmadan da yapabildiğinizi kanıtlamak adına. Bu para çantamızı da alıyoruz ki buradan görmüş olduğunuz üzere yirmi bin dolar gibi cüzi demiyorum, yüksek güzel bir meblağ çıkıyor. Bu yöntemimizde, bu çantamız da böyleydi. Ve geldik sekizinci para çantamıza. Yine tekrardan haritanın sol üst kısmına çıktık. Oradan kendimizi hizaladık. Ve haritamızı tabii ki kapatıyoruz. Tekrardan daldım. Burası da tabii ki yüksek ve derin bir yer. O yüzden tekrardan şifreyi yazmanızı öneririm. Birden çok şey parlıyor görüyorsunuz. Onların işte bazıları çelik yelek, silahtır, el bombasıdır veya sağlık paketidir. Biz onlarla ilgilenmiyoruz. dokuz bin dolarımızı alıp tertemiz hocam çıkıyoruz. Keyfimize bakıyoruz. Bu kadar basit. Bu yöntemimiz yine denize birazcık yakın ve sığ bir su. Yani kolay bir şekilde buraya dalıp ölümsüzlük yazmanıza falan gerek yok burada. Hemen dalıyoruz gördüğünüz üzere. Altta tekneyi döndüren, artık pervane mi deniyor bu kısma bilmiyorum tam olarak. Değirmen, değirmen. Değirmenin altına girip şurada saklı göreceksiniz şimdi zaten. Para çantası var. on iki bin dolar da buradan geldi. Allah bereket versin ne diyelim. Hemen hızlı bir şekilde buradan çıkmaya çalışıyorum ki takılmışım burada müthiş bir şekilde. Sonraki yöntemimize tekrardan birlikteyiz.
Ve geldik onuncu para çantasına. Tekrardan şehrin hemen ortasında sanayi bölgesinin diyeyim. Artık başka bir ismi vardır oranın. Bulunduğu yerde tekrardan dalıyorum. Yine burada batık bir enkaz var görmüş olduğunuz üzere. Bu sefer kapıdan geçeceğiz veya pencereden, hangisi hoşunuza giderse. Tam bitkilerin olduğu yerde on bir bin dolar sizi bekliyor olacak. Tekrardan belirtiyorum. Çünkü bazı arkadaşlar videoları atlata atlata izlediği için bu yöntemi hazır gösterirken herhangi bir hile veya hurda yok. Bir seferde veya birden fazla seferde geldiğinizde bu çantaları bulabileceksiniz. Tekrardan dalıyoruz. Bu sefer ölümsüzlük yazmayı tercih etmişim. Büyük bir uçak enkazı bekliyor bizi burada. Şimdi daldığımız yerin, şu an gidiyorum zaten, tam kanadının, daha doğrusu uçan kanadının önünde para çantası bizleri bekliyor olacak. Görmüş olduğunuz üzere para çantamız parlamaya başladı. Buradan kaç bin dolar geliyor? on altı bin beş yüz dolar. Hocam taş attık, kolumuz mu yoruldu? <laughs> Allah bereket versin. Bunu da güzel bir şekilde tamamlamış olduk. Ürkütücü deniz sesleri tabii ki bize eşlik ediyor. Deniz sesleri ne demek bilmiyorum bu arada. Ve geldik bonus para çantamıza. Bunu oyunun en başına maalesef yapamıyorsunuz. Şu an haritada göstermiş olduğum çıplaklar kampına gelip özellikle Trevor açıldıktan sonra çıplaklar kampını yaşayan insanlardan temizlemeye çalışıyorsunuz. Yani orada yaşayan insanları öldürüyorsunuz. En son, şu an görevi hatırlamıyorum. Hatırlarsam yazarım. Burayı temizledikten sonra ateş ettiğim yerde yirmi beş bin veya otuz bin dolarlık bir para çantası sizi bekliyor olacak. Çünkü ben oyunu ilk bitirdiğimde bundan haberim yoktu ve tabii ki o paradan mahrum kaldım. Bunu da sizlere tabii ki anlatmak istedim. Bölümümüz böyleydi. Bazı şeyleri bilerek defalarca tekrarladım. Üstüne, üstünde daha doğrusu durmak istedim. Dilim sürçmüş olabilir. Sürçülisan ettiysem lütfen kusura bakmayın. Çünkü dediğim gibi normalde böyle seslendirme yapmayı pek beceremeyen bir insanım. Nor-, düz videolar çekiyorum ama bu videonun özel olmasını istedim. Birazcık üzerinde ulaş, uğraşmak istedim. Kusura bakmayın. Böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki para kasma veya herhangi bir G T A beş bölümünde tekrardan birlikte olana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.